Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden Pet Simulator X Christmas eventine devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi tam sekiz milyar coin kastım. Nasıl bu kadar hızlı coin kasılır bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir de ucuz yollu fuse taktikleri deneyerek güçlü petler elde etmeye çalışacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi ilk adım olarak ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Diyelim ki oyunda çok güçlü değilsiniz. O kadar güçlü petleriniz yok. O zaman arkadaşlar ilk önceliğimiz coin'den önce loot kasmak. Yani çanta kasmak. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Buradan Teach Coin'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Teach Shop'a yani. Evet, yumurta bölmesine geldik arkadaşlar. Şimdi bu yumurtalardan ya şuradan arkadaşlar ya da şuradan dört beş tane yumurta çatlatmanız gerekiyor. Bence şurası uygun olduğunu düşünüyorum. yüz yüz elli milyonluk petler bizim için yeterli. dört beş tane lazım bize bunlardan. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi dört tane yüz elli milyonluk petim var. Bu size yeterli arkadaşlar ama ben şöyle bir şey fark ettim. Ne kadar çok petiniz varsa o kadar çok çanta düşüyormuş gibi geliyor bana. O yüzden geri kalanlarını gerçekten en düşük petleri seçeceğim. Yani ikilik, üçlük, beşlik gücü olan petler takabilirsiniz. Kaç tane takıyorsanız. Evet arkadaşlar, güçsüz petlerimizi taktık. Bendekilerin hepsi royalty çünkü arkadaşlar royalty olmasına gerek yok bu arada. E, gem bug'u vardı biliyorsunuz ki elmas kasmak için ben bunları böyle yapmıştım. Bu kadar uğraştığım bir şeyleri de satmak istemiyorum veya silmek istemiyorum. O yüzden bendekiler royalty. Bu çok önemli değil arkadaşlar zaten. Şimdi gençler tekrardan Alien Forest'e geldik. Öncelikle ayarlardan arkadaşlar şuradan eğer petlerinizi tek tek gönderiyorsa bunu all yani tümünü gönder seçeneğini yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra gelip kutulara göndermemiz gerekiyor tüm petlerimizi. Mesela biraz uzaktan göndereceğim çünkü magnet olduğu için otomatik çekiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bir kutuyu kaç saniyede kırıyoruz ve ne kadar elde edeceğiz arkadaşlar, ona bakalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki tane kırdım, yani tam bir rakam verebilmek için size iki tane kırdım ve ikisi kırk kırk beş saniye civarında sürdüler arkadaşlar. Şimdi bunları toplayacağım bakalım. doksan iki milyon dört yüz oldu. Bakalım ne kadar olacak.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar doksan üç milyon dokuz yüz küsür oldu. Yani bu yaklaşık olarak bir nokta altı milyon hatta bir nokta yedi milyon civarında coin demek. Ee, ve noobsunuz arkadaşlar, hiç güçlü değilsiniz. Böyle güçsüz petlerle çok rahat bir şekilde bir nokta altı milyon kasabiliyorsunuz ve sıfırdan gerçekten güçlü bir şekilde oyundan ayrılabilirsiniz. O yüzden bu event gerçekten çok iyi oldu. Şimdi gençler orta seviye güçlü petler taktım. Biraz kasıldınız, güçlendiniz ve kırk elli milyarlık petleriniz oldu diyelim arkadaşlar. Şimdi böyle kasılırsanız ne oluyor? Mesela bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yirmi altı K kastık saniyede ve ama hiç loot düşüremedik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. yirmi altı K bu civarda kasıyorsunuz. Şimdi bir dakikada ne kadar kasılıyor ona bakalım hemen. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi bir dakikamız doldu ve yedi yüz K, yedi yüz elli dokuz K kasabildik. Tam doksan dokuzda başlattım dakikayı. yedi yüz elli dokuz K kastık. Yani petleriniz ne kadar güçlenirse o kadar daha az kasıyorsunuz. Ee, o yüzden çok kötü. Ama ne yaptım arkadaşlar? Ben hepsini birden gönderdim. Şimdi şöyle bir yöntem deneyeceğiz. Mesela ne yapacağız? Bunları tek tek göndereceğiz arkadaşlar. Bu sefer daha çok kazacağız. Bakın şimdi. Evet, bir dakikamız doldu arkadaşlar. Şimdi toplayalım hepsini. Evet arkadaşlar, dakikada iki buçuk milyon kasmışız. yüz milyon üç yüz civarında bir şey vardı arkadaşlar. iki buçuk milyon dakikada arkadaşlar. Bayağı iyi bence. Ama gençler tabii ki bu sizi birazcık yorabilir. Yani böyle tek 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 göndermek, bir saat boyunca kasıldığınızı varsayarsak arkadaşlar yüz yirmi yüz otuz milyon, e, bayağı bir kasarsınız ama e, yorar sizi. Evet arkadaşlar, ilk iki adımı yaptınız ve güçlendiniz diyelim arkadaşlar. Böyle benim gibi güçlü petleriniz olduğunu varsayıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. üç yüz milyarlık biraz az var. Çoğunu sattım gem kasmak için. Diğerleri de, e, yüz milyarlık ama hepsinde çoğunda royalty falan var arkadaşlar. O yüzden iki üç katı chest breaker üç falan var. Ve artı, e, damage'imiz de çarpı üç damage var arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi beş saniyede yetmiş bir K, seksen altı K falan geliyor. seksen K geldi gene. Evet arkadaşlar, yani burada da ortalama dakikada bir buçuk milyon falan kasabiliyorsunuz ama tüm petleriniz üç yüz milyar falan olursa gerçekten, e, iki buçuk üç milyona yakın kasılıyor arkadaşlar dakikada. Burada bu neden önemli arkadaşlar? Burada sabaha kadar, yani saatlerce oynamanıza gerek yok. Autoclicker'la A F K bırakarak sabaha kadar sekiz milyar dokuz milyar çok rahat kasılıyor arkadaşlar burada. Tabi gençler, autoclicker'la nasıl kasılacağınızı bilmiyorsanız onu zaten videosunu çekmiştim. Yukarıdaki kartlara eklerim, oradan tıklayarak gidip bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere fuse taktiğini göstereceğim. O yüzden göstermeden önce şöyle bir bankaya geldim arkadaşlar. Bütün, e, yaptığım petleri bankaya atıyorum ki karışmasın diye.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar legendary'lerimiz var. Yeni legendary bunlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü legendary'miz var. Eskilerden de var birazcık. Bunları nasıl yaptım arkadaşlar? Fuse taktikleriyle ve gerçekten çok kolay. Ve neden Teach Coin'de kasıldığımın ikinci nedenini de söyleyeyim arkadaşlar. Hem Teach Coin kasıyorum hem de Gingerbread Coin kasıyorum. Böylece Böylece hem Teach'ten arkadaşlar yumurta açmış oluyorum. En sondaki Planet Golden yumurtasını açıyorum. Burası çok çabuk çünkü dokuz yüz doksan dokuz milyon milyar oluyor. Böylece iki yerden de pet açarak arkadaşlar fuse taktikleriyle de yeni petler elde etmiş oluyorum. Yani bir taşla iki kuş vurmuş oluyorum. Şimdi gençler fuse taktiklerinde e, tabii ki sekiz milyar harcamadığım için şu anda onu da birazdan harcayacağız da. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eski petler var. Yani Teach Coin'deki, yani Teach World'deki petlerimiz var. Bunlardan bakalım kaç tane yeni petler elde edeceğiz. Bunları göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ben birkaç kez denemiştim. İki tane şu petten koyuyorduk. Bir tane de altı milyarlık petten koyuyordum ve yeni pet geliyordu galiba. Bir bakalım öyle mi? Evet, yeni petin legendary'si geldi arkadaşlar. Bir tık kötüsü geldi ama yine de iyidir. Yani yeni legendary sonuç olarak. Gene deneyelim. Evet, bu yöntemle galiba sürekli geyik çıkartacağız arkadaşlar. Geyik biraz güçsüz. O yüzden şöyle yapacağım. İki tane bundan koyup iki tane ondan koyalım bakalım. Yine geyik geliyormuş arkadaşlar. Öyle de geyik geliyor. Bir de dört tane deneyelim bakalım. Of, dört tane tamam arkadaşlar, yakaladım. dört tane <laughs> olacak galiba. dört tane birleştirince Wolf geldi. Evet, yine Wolf geldi arkadaşlar. dört tane birleştirmeniz gerekiyormuş Wolf için. Evet, Wolf gelmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi on dokuz tane taka, yani on dokuz tane kadar yetti bende. üç dört tanesini boşuna harcadık arkadaşlar. dört tane birleştirince direkt Wolf veriyormuş. Hangisine ihtiyacınız varsa öyle yaparsınız. Ben Wolf ihtiyacım vardı. Wolf karşıladım arkadaşlar. Şimdi güçsüz petlerimiz kaldı arkadaşlar. Bunlar kaldı. Bunları birleştireceğim. Bunlar da en iyi yumurtanın en güçsüz basic petleri yani. Bunlardan on iki tane bir birleştirelim arkadaşlar. Ne gelecek merak ediyorum. Evet, on iki tane birleştirince geyik geliyor arkadaşlar. on bir tane birleştirirsek ne geliyor? Ya da on tane birleştirirsek ne geliyor? E, on tane de şey geldi. Arkadaşlar on tane de bu on üç milyarlık geldi. on iki tane de de Legendary geldi. Bence Legendary kazanmak daha mantıklı şunu kazanmaktan diye düşünüyorum. O yüzden on ikili birleştirmeye devam edeceğim.
Evet gençler, biraz karışık geldi galiba. Ee, yirmi tane olana kadar yaptım arkadaşlar. Zaten bitti, petler kalmadı o eski petlerden. Şimdi eski üç milyarlık petleri birleştirdim, bakalım bakalım neyden ne kadar gelmiş. yirmide altı tanesi yeni legendary gelmiş arkadaşlar. beş tane de eski legendary gelmiş. Yani toplamda on bir tane legendary geliyor. Ee, dokuz tane de rare geliyor arkadaşlar ama güçlü petlerden geliyor. Diğer legendary'leri yani yüzde elli legendary geliyor, yüzde elli rare pet geliyor. Bunların da yüzde ellisi arkadaşlar şey oluyor, yani yeni oluyor, yüzde ellisi eski oluyor. Anladınız yani siz olayı. Şöyle bir şansımız daha var. Bu gelen rare'leri de birleştirince Wolf kazanacağız arkadaşlar. Öyle bir şansımız daha var. Bunları çıkartalım mesela şimdi. Zaten kalmadı. Bitti. İki tane <laughs> legendary aldık arkadaşlar. Bir tane kaldı elimizde on üçlüden. Onunla da bu yenileri birleştiririz. Böylece iki tane daha legendary elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sekiz milyarı harcayamayacağım. Çok zamanımı alacak. O yüzden Fuse taktikleriyle bitireceğim. O sekiz milyarı daha sonradan şey yaparız, harcarız. Peki şu yeni elfleri birleştirirsek veya kaç tane birleştirirsek ne geliyor ondan bakacağım arkadaşlar şimdi. on tane birleştirelim mesela. on tane de ne geliyor? on tane birleştirirsek. Oha, Wolf geldi abi. Vallahi Wolf geldi. dokuz tane birleştirelim arkadaşlar. dokuz tane birleştirelim. dokuzda da Wolf geliyor. sekize düşüreceğim arkadaşlar. Yani burada tasarruf yapmamız lazım. O yüzden sekiz tane deneyeceğim. sekizde geyik geliyor arkadaşlar. Demek ki dokuz, on, on garanti. dokuzda da herhalde yüzde doksan geliyor. Bir daha dokuz deneyelim. Yok, yüzde yani gördüğünüz gibi geyik de geldi. on garanti arkadaşlar. on daha iyi. En güzeli on. Evet, onda direkt Wolf geliyor arkadaşlar. Riske hiç atmanıza gerek yok. Onlar onlar birleştirmeyeceğim ama bundan bunları kasmak zaten çok zor olduğu için görmüş olduğunuz gibi yenilerden arkadaşlar iki, dört, beş tane pet elde edebildim. Eskilerden bir sürü legendary elde edebildim. Yani gençler çok fazla pet kazanmak istiyorsanız hem e, yani gidip Fantasy World'da falan kasılmayın boşu boşuna. Hem Teach Coin kasın hem Gingerbread Coin'i, ikisini aynı anda kasmanız gerekiyor. O yüzden Alien Forest veya Alien Chest'te kasmanız lazım arkadaşlar. Evet gençler, umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Elimden geldiğince nasıl hızlı pet kasabileceğinizi, nasıl hızlı coin kasabileceğinizi göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.